Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Şimdi ben Slender'de kaldığım yerden devam edeyim. Çünkü az önce çekmeye çalıştım. Yine çekemedim. Kafayı yiyeceğim sinirden. Aa, kitap çok güzel. Bir tane kitap. Evet şimdilik. Bu arada konseptimiz bir video 3 korku. <gasps> Ananı. <laughs> Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Korkmuş olabiliriz. Biraz. Biraz korkmuş olabiliriz.
Aynen biraz.
Çok az.
<laughs> Çok az aynen.
Aynen.
Ben böyle oldum bak.
Sen şu
Altımıza sıçtık. Ananı korktum yine.
Ben de korkmadım.
Aynen.
Az.
Bu ne lan?
Lan kamera. Namaz.
Ne oluyor anasını?
Fil mi geldi acaba?
Yok, namaz kılmaya gitmişti.
Yok, fil geldi fil.
Anasını ne oldu öyle ya?
Fil gelmiştir.
He aynen kanka.
O.
Bakın bıyığım daha böyle bir gözüküyor videoda niyeyse. Abone olun. Abone ol. Secdeye durmuş şerefsiz.
Namaz kılıyordu.
Gördüm ki salağı.
Kimi?
Evet. O.
Kitap var.
Cidden mi? Ya oradayken sana baktım gözükmedin de şimdi mi gözüküyorsun geldi şerefsiz. Ananı
<laughs> Küfür etti, küfür etti, küfür etti.
Korktum, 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 korktum. Korktum.
Vallahi ama.
Ama küfür etti.
Ekrana bakıyormuş gibi duruyorum ama hep kameraya bakıyorum. Bakın arkadaşlar, kuzenim Yavuz. Burada Yusuf. Evet. Oğlum neredeymiş?
Burak'ı göstermedim.
Ananı.
Çünkü ben gibi görüyorum.
Artık çıkma çıkma karşıma, dayak yersin bak. Çıkma, sıçarım ağzına, çıkma.
Ama değil.
Sus lan.
<laughs>
Dındırı dındırı dın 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 dındırı dındırı dın dın dın. Ne yapıyorum ben ya? I get some Montajda buraya şarkıyı koymuşumdur.
Ne?
Montajda yapacağız daha. Bilmiyor bu çocuk hiç bu.
<laughs>
Hadi hadi.
Ben mi?
Bir kez öldüğümüzde zaten arkadaşlar şey olacak. Bitecek bir şey, başka oyuna geçeceğiz. Hadi öldüreceksen öldür. Bitireceksek bitirek değil mi?
Aynen. Burada kitap var da bak.
Ne? Ananı.
Abi niye oraya doğru? Bu niye birden hayalet gibi yok oldu?
Ah bu sefer.
Böyle çünkü senin götün gibi.
Bu abi bu insan mı?
Hey insan.
Yok ya, bu insan değil kardeşim.
Harbi o neydi lan? Sen yürütüyorsun ya şu anda, o ne?
İnsan.
Bu oyunun içinde olsaydın ne yapardın?
Oturup kendimi bıçakladım. Ciddiyim, hiç şakam yok.
<laughs> Ben.
Yani bıçak alıp içeri.
Boyuna bak anasını. Hadi çık lan şuradan, çık. Çık. Çık, senin içine ederim, Burak gitmeni sinirlendir.
Hep
Çık buradan, çık buradan ha. Burada bir bok yok.
eksik yazıyordu orada ne?
Ağla lan Slenderina şerefsizi. Bak buldum.
Ve
Oha. Onu.
Oho ananı.
Tamam abi. Sensin. Kaç dakika olmuş?
kafasında taç vardı az önce.
4 dakika. Tam 4 dakikada 3 kitap. Çok güzel. Hatta 4 kitap.
4 dakikada 4 kitap.
Bak kesin burada karşımıza çıkacak, karşı çıktığımızda. %100.
Çıkmadı.
Tamam. Oğlum oyunun içine niye bu kadar garip sesler geliyor?
O ne?
Ay yok.
Hiç dinlemediğim için.
O neydi?
Böyle kol.
Fil.
Ananı.
Ananı.
Korktuk.
Korktuk.
Kork.
Fil geldi az önce. <laughs>
Değil mi?
Ne diye ses çıkardı ya.
Geçen videoda anahtar varmış, ben fark etmemişim.
Vallahi mi?
Hay ananı senin. Motion Club. Hiçbir yerde bir bok da yok ya.
Bir.
Ha cidden mi?
Ay kitap. Ay kitap zannettim. Ay kitap.
Ağla lan. Al 5 kitap al. Hadi. Hay orospu çocuğu.
Burak kanlı niye açılmıyor?
Hı?
Kanlıya niye o kadar kanlı?
Uy, son anda yana doğru gittim. Hadi bir bok çıksın ya, çıksın ya.
Gene fil sesi geldi.
Heh, ananı.
Evet. Bak namaz kılmaya gelmiş.
Yani. Bu kapılar kim söktü?
Bak.
Ve ben.
Slender.
Evet.
Ne yapıyorsun orada?
Ben burada kitap vardı.
Korkmadım. Ha.
Şurada
Ben de o yüzden bakıyorum zaten. Bu düşüyor mu? Düşmedi ya, içimde kaldı şu anda. Anahtar bir tane. Machine Club.
iyice bak.
Şöyle şurayı da açık. Bir bok çıkmadı.
Şurada kitap vardı sanki.
Hani he hani.
Hayır burada değildi.
Hani.
Ya da yanlış mı gördüm?
Ha?
Hı.
Aferin lan sana.
Ben de yumurtaları göstermiştim değil mi abim?
Şimdi. He? Annenle ısınmadı ki. Elle mi?
Değil mi?
Elle mi?
Ulan Yavuz'un da bu hiç.
Benim de çıktı.
Hadi öleceksek ölek ya. Hadi ya.
Benim de.
Şunun de
Ya öf ya, anahtar boşa gitti.
Son bir anahtar.
Sinirlerim bozuldu şimdi benim ya. Keşke gidip oraya açsaydım. Hı. Öldür lan Slender'ını. Adam sana öldürürsün.
Hı hı.
Buradan gittik mi gitmedik.
7 tane.
Adam sana öldür Slender'ını. Hadi. Meydan okuyorum sana. Adam sana öldür.
Nereye gidiyor?
Artık öldüreceksen öldür. Yeter. Bıktım. Öldür. Vallahi öldür lan. Ciddiyim. Hiç şakam yok. Öldür.
Oh.
Osurdum lan gerçekten.
Hayır olmuş. Ha zaten şizofrene dönmüşüm anasını ya. Kuzey Yanık depresyonda.
<laughs> Saç kesilmiş.
Saçı kesildi diye depresyonda anasını. Ben Kenan Yıldız gibi olacağım. Sen benim götüm bile olamazsın.
Bir de bir bak.
Mal, gösterişçi aile.
Bir de git.
Gereksizler. Çok gösteriş yapıyorlar. Anasını kumbaranızı patlatıyorsunuz. Bize ne? Bize mi patlatıyorsunuz?
Hı hı.
Kazandıkları paranın yarısı bize ait. Verecekler kardeşim. Niye? Çünkü o paralar da bizim hakkımız var. Niye biz abone oluyoruz? Biz abone olmazsak bir bok yapamazlar. Sokakta bile yaşar onlar.
Evde bizim olur değil mi?
Zaten dünyanın hayat görmemişi Kuzey Sala iki saçım kesildi diye
Bagaja girmiş adamın bagajına.
zırlayıp ağlayacak resmen. Ah yaşasın yaşasın. Hadi hadi Allah'ım Allah'ım orada çıksın da hadi gideyim artık ya.
Niye böyle ses?
8. Kaçmamız lazım abiciğim.
Bitti. Slenderina bitti. Nereden gidiyorduk? Buradan mı gideceğiz?
Kaçmamız lazım abicim.
Tamam, buradan gidiyorduk.
Kaç dakika oldu?
Barış, bu videoyu izliyorsan en iyi dostumsun dostum.
Abone ol. Abone ol. Değil mi?
Evet, abone olmuş zaten. Arkadaşlar abone olun. Olun. Evet hadi, burada mı? Yaşasın.
İlk defa
Tipine sıçtım.
Değil mi? Kazandık.
Şimdi ikinci oyuna geçiyoruz.
Granny.
Hayır Slender.